Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size LoL'de oyna yazısına tıkladıktan sonra oyun gelmiyor. Şifre ekranı açılmıyor. Bu sorunu anlatacağım. Çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Birçok yöntem denedim. Ben de ilk başta yükledim. Birçok yöntem denedim. Oyunu sildim. Tekrar yükledim. Olmadı. En sonunda bunu buldum. Bir işe yaradı arkadaşlar. Şimdi gelelim sorumuzun çözümüne. Arkadaşlar masa üstümüzde gördüğünüz gibi LoL'ün ana ekranı. Sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz arkadaşlar. Bakın kısa yolda dosya konumunu aç. Buna tıklıyoruz. Aklınız karışmasın arkadaşlar. Önümüze bir öyle bir sayfa çıkıyor. Ee, şimdi arkadaşlar şu üç dosyayı görüyorsunuz değil mi? Bunları kesinlikle ellemiyoruz. Şu üçünü de görüyoruz. Bunları da kesinlikle ellemiyoruz arkadaşlar. Geri kalan her şeyi siliyoruz. Arkadaşlar şu üçü hariç gördüğünüz gibi sarı dosyalar, bir de şu alttaki üçü hariç geri kalan her şeyi siliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyunumuz açılıyor. Dediğim gibi birçok yöntem denedim. En sonunda bu işe yaradı. Bir de bunu deneyin. Belki bu sizde işe yarar ki büyük ihtimalle de yarayacak. Bunları siliyoruz arkadaşlar. Bunları ellemiyoruz. Oyunumuz zaten tıkladığımız zaman şifre ekranımız falan geliyor. Bir deneyin arkadaşlar. İşe yararsa videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.